Eşkıya'nın yeni bölümünde bu hafta yine çok ciddi operasyonları, hainlikleri ve infazları izleyeceğiz. Tuncay Bey, kendi ekibi ile birlikte çok ciddi bir operasyona hazırlık yapıyor. Çakırbeyli ve Façalıları ortadan kaldırmak için ciddi planlar yapan ekibe karşı Hızır Reis'in planları bitmiyor. Oğul Hızır, düşmanları sürekli izliyor ve planlarından haberdar ediyor. Façalı dayı, kendisine karşı operasyon hazırlığında olan ve geçmişte de birçok kez operasyon yapan Ankaralı Demir'i infaz ediyor. Demir, abisine karşı hainlik yapmış ve onun da içerisinde bulunduğu mekanı taratmıştı. İtibarı yerle bir olan İdris Reis ise Demir ile Façalıları bir araya getirmek için elinden geleni yapmaktadır. Tuncay ve İshak'ın planları ile hareket eden Demir, E D H O yeni bölüm fragmanı ile hayata gözlerini yumuyor. Façalı dayı Demir'in kafasına sıkarak tek kurşunda infaz ediyor. Hepsinin tek tek peşine düşeceğim, doğduğuna pişman edeceğim. Ceylan öldükten sonra bütün planları yerle bir olan ve duygusal olarak ciddi bir çöküş içerisinde olan Hızır Reis bütün düşmanları yok etmek için kardeşi İlyas ile plan yapıyor. İshak ve Tuncay'a destek veren gizli güçler artık ortaya çıkmaya başlayacak çünkü E D H O yüz seksen sekizinci bölüm son fragmanı ile birlikte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ailenin fertlerinden birisi öldü ve yeni bölümde Ceylan'ın cenaze törenini de izleyeceğimizi düşünüyorum. Ünlem tırnak işareti. Hızır Çakırbeyli, eşi Ceylan Çakırbeyli'nin infaz edilmesinin ardından intikam yemini eder. Gözünü karartan Hızır Çakırbeyli, eşinin attığı her adımı izleyerek sorumluları bulmak ister. Tuncay ise Ceylan Çakırbeyli'nin infazından sorumlu olanları Hızır Çakırbeyli'ye yem yapar ve onu da tuzağa çekmek ister. Hızır Çakırbeyli, izlediği adımların ardından av mı avcı mı olacağına karar vermek zorunda kalır. Masada kardeşi Selman'ın infaz edilmesinin ardından sinirini babası Hamdi Korkmaz ve Seko'dan çıkaran Yaman Korkmaz, tarafını seçmek zorunda kalır. Tuncay ve İshak ise Yaman Korkmaz'ı yok etmesi için işi Demir'e ihale eder. Yaman Korkmaz'ı bitirmek için Ankara'dan ekip çağıran Demir, kendi kazdığı kuyuya düşer ve Haşmet Façalı'nın uzattığı namlu sonu olur. Kimsesiz Doğan'ı ortadan kaldırmak için canla başla uğraşan Hamdi Korkmaz, oğlu Selman'ın infazından da onu sorumlu tutar. Bu kez kendi işini kendi yapmak isteyen Hamdi Korkmaz, ortalığı